Dünya artık çok acelelik içinde Moşın. Her şey çok hızlı ilerliyor. Herkes her şeye çabuk ulaşıyor. Herkes çabuk alışıyor. Bir ben kaldım gecenin ortasında. Bir ben umudunu yitirmemiş. Bahara hazırlık yapan. Mintanı eski. Hayalleri eksik. Bir ben. Ve ben çok yaşlıyım artık. Eli yüzü buruşmamış. Eli kalem tutan günlerden yüzümü tutmayan yıllara yazıyorum. Sadece midem bulanıyor izlemekten ya da özlemekten. Eski diyorum Moşın. Çok eski. Hayat geç kalmayı affetmiyor.
Demiri toz ederler loy, kan serperler gökyüzüne, gökyüzüne. Sevgiyi yoz ederler loy, kül ekerler kör gözüne.